Yine aynı şekilde hak, özgürlük, eşitlik konuları hep bu dönemde çok tartışılmış. Hak ve hürriyetlerle ilgili işte hürriyet için şunu söylüyor. Belki hürriyet, ama burada hürriyet özgürlük anlamında değil, biraz daha hak ve hürriyetler dediğimiz hak anlamında budur ki kanunu adalet ve tedipten başka, o şeriatın koyduğu o sınırlardan başka hiç kimse kimseye tahakküm etmesin. Üzerinde bir güç kullanamasın. Bunun içinde tabii siyasi irade de dahil. Çünkü o da o kanunla bağlı. Herkesin hukuku mahfuz kalsın. Yani korunur bir şekilde bulunsun. Herkes harekat-ı meşruasında şahane serbest olsun. La yec'alel ba'dukum bi ba'den erbaben min dunillah. Yani kimse kimseye birbirinin üzerinde Rab yapmasın anlamında bir şey. Bu nehyin sırrına mazhar olsun. Yani Cenab-ı Hakk'ı Rab yaptığımız zaman, diğer şeyleri Rab yapmadığımız zaman zaten insan haklarının o künhüne tabiri caizse vakıf oluyoruz zaten. Onu da burada diyor zaten. Başka yerde diyor ki hürriyet imanın hassasıdır diyor münazaratta. Burada da benim anladığım hürriyet özgürlük anlamında değil. Yani biz işte imanımız olursa özgür oluruz değil. Yani iman olduğu zaman hak ve hürriyetler noktasından bunlara tam sahip bir cemiyet ortaya çıkar manasında. Soruyorlar nasıl hürriyet imanın hassasıdır? Diyor ki zira rabıtayı imani ile sultan-ı kainata hizmetkar olan adam başkasına tezellül ile tenezzül etmeye ve başkasının tahakküm ve istibdadının altına girmeye o adamın izzet ve şehameti imaniyesi bırakmadığı gibi. Yani sen de iman tam kamil manada bulunsa zaten kendini ezdirmezsin. Başkasının hürriyet ve hukukuna tecavüz etmeyi dahi o adamın şefkat-i imaniyesi bırakmaz. Sende de zaten yönetici olarak hakiki manada iman bulunsa zaten sen de insanların haklarına tecavüz etmezsin. Evet, bir padişahın doğru bir hizmetkarı bir çobanın tahakkümüne tezellül etmez. Bir biçareye tahakküme dahi o hizmetkar tenezzül etmez diye aslında imanla hak arasında çok sağlam bir rabıta kuruyor. Özgürlükle ilgili ne diyor? Özgürlük de şudur ki diyor, nazenin hürriyet, buradaki başka yerde kullandığı hürriyet de özgürlük manasında. Adab-ı şeriatla müteeddibe ve mütezeyyine olmak lazımdır. Yani diyor mesela burada bu münazaratla ilgili bahsettiği yerde tabi doğudaki, şarktaki, kabiledeki insanlarla konuşuyor. Onlar da diyorlar ki biz zaten özgürüz, yani bize karışan yok. Dağda yaşıyoruz. Ama sizin diyor hürriyetiniz yarım hürriyettir. Çünkü bu hürriyet anlamında dağdaki keçiden farkınız yok. O da hür.
Ama sizin hakiki insaniyet manasındaki hürriyet, o manada hürriyet istiyorsanız işte bunun şeriatın adabıyla edeplenmiş ve zinetlenmiş bir hürriyet olması lazım ki insana layık bir hürriyet, özgürlük olsun. Yoksa sefahet ve rezaletteki hürriyet, hürriyet değildir. Belki hayvanlıktır, şeytanın istibdadıdır, nefs-i emmareye esir olmaktır. Hürriyet-i umumi efradın zerratı hürriyatının muhassalıdır. Burada da yani herkesin teker teker şahsi hürriyetlerinin birleşimi. Yani musahhal aslında neticede ortaya çıkan şey demek, birleşim değil de. Yani hürriyet-i umumi, herkesin umumi hürriyeti, hürriyet, herkesin cemiyeti bir araya getiren insanların hürriyetinin neticesinde o hürriyetlerin toplanmasıyla ortaya çıkan başka bir hürriyettir. Yoksa toplanmasının toplamanın neticesi değildir. Muhassaldan bunu anlıyorum. Çünkü muhassal neticede bir işlem gerektiriyor. Ortaya çıkan işlenmiş bir şey. Ya muhassal diye tabir ediyoruz. Hürriyetin şeyi odur ki ne nefsine ne gayrına zararı dokunmasın. Ela enne kemalül hürriyeti, hürriyetin kemali budur ki diyor. En la yetefer'an, yani firavunlaşmasın insanların üzerinde ve en la yestahzi, yani küçümsemesin bir hürriyeti gayrihi, yani başkalarının hürriyetini küçümsemesin. İnnel muradi hakkun, hak yani murad edilen şey hakkın neticede ortaya çıkmasıdır. Budur, evet. Lakin el mücahedetü leyset fi sebiliha. Yani bu mücahede burada aslında başka bir tartışmaya gönderme yapıyor Bediüzzaman Hazretleri. Mizan gazetesi ile Tanin gazetesi arasında hürriyetin, hakların ne olduğu üzerine o dönemde bir tartışma var. İşte bu Tanin gazetesinde yazan Hüseyin Cahit, o da hürriyeti savunuyor. İşte Murat Efendi de Mizan gazetesinde yazıyor. O da hürriyeti savunuyor ama Hüseyin Cahit çok böyle şiddetli şey yapıyor böyle, hatta biraz da şeriatın sınırlarını zorlayan, daha sonra zaten böyle CHP'de milletvekili yapmış Cumhuriyet döneminde bir aydınımız. Böyle bir şey var, tavrı var. Ona karşı aslında orada diyor. Evet, neticede murat, yani hürriyetten, özgürlükten murat haktır. Hakkın ortaya çıkmasıdır. Hak ve özgürlüklerin işte insanlara verilmesidir, tam yerleşmesidir. Ama bu şekilde olmaz yani. Yakıp, yıkıp, böyle işte insanların böyle bazı şeylerin duygularını rencide ederek olmaz. Yapılacaksa da zaten müsbet hareketle olur manasında. Bu Arabi ibareyi tarihi şeyiyle okuduğumuz zaman böyle bir anlamı var.